Bu gece bu çocuğun niyetini çözmen lazım Melek. Aman diyeyim, bir de kızınla aynı adam yüzünden birbirinize girmeyin. Oo, içine mi doğdu geldiğim?
Güvenlikten haber verdiler. Hoş geldin.
Doğru, hep unutuyorum. Aramızda içmemiz gereken bir konu var.
Konularımız hiç bitmiyor zaten.
Oo, aceleciyiz bakıyorum. Canımız mı sıkkın?
En son canın ne zaman sıkkın değildi diye sorsana.
Benimle birlikte geçirdiğin akşam diyebilirim. O gece gayet mutlu görünüyordun.
Onca zaman sonra iyi vakit geçirmiş olabileceğim tek geceyi de hatırlamıyor olmam gerçekten ironik.
Ben de tam bununla ilgili konuşmak istiyordum aslında seninle. Ama önce biraz içelim. Gerçekten bu ayık kafadan çok sıkıldım.
Hızlı gitmişiz.
Ben öyleyimdir. Enerji meselesi. Sorumu sorayım mı?
Gönder gelsin.
Aramızda bir şeyler var bence. Tamam, adını koymamıza gerek yok. Bunu konuşmuştuk zaten.
Benim olayım aslında gayet net Müjgan. Yani açık olduğumu düşünüyorum. Hayatıma biri girince ben çıkıyorum diyelim.
Tamam. Ben de hayatına gereğinden fazla nüfuz etmek istemem zaten. Ama bu kural Zeynep için de geçerliyse. Tamam bak, gerçekten bu konuyu tekrar tekrar açıp canını sıkmak istemiyorum ama eğer hala Zeynep'e karşı bir beklentin varsa ya da duyguların hala devam ediyorsa aranızdan çekilirim. O kadar da gurursuz değilim.
Bir ara Zeynep'le ciddi bir şeyler olabilir diye düşündüğüm oldu, evet.
Evet, bunu hepimiz gördük.
Ama son zamanlarda çıkmaza girdiğimizde ortada. Gözler onu da görüyordur herhalde.
Benim artık Zeynep'le ilgili bir beklentim ya da bir duygum yok. Kalmadı.
Kendimi kötü hissedecektim yoksa. Yani durduk yere Zeyno'yla bir rekabete girmeye hiç niyetim yok. <laughs>
Zeyno. Ona böyle hitap eden birini daha tanıyorum.
Ya ben kısaltmaları seviyorum galiba ya. Sitare Sitoş demem gibi. Hatta dur sana da Doruş. O, Doru. Bulacağım, sana da bulacağım bir şey. <laughs> Sabah yine yok bir şey hatırlamıyorum. Yok ben flu olmasın.
Sushi söyledim. Birazdan o gelir. Hani karşılıklı çiğ balık yiyeceğiz. Yani sonrasında da hatırlamakta zorlanacağımız bir şey yaşanmaz Müjgan.
Sınırlarımızı çizelim diyorsun. Tamam. Flörtle devam ediyoruz yani. Zaman göstersin bakalım ne olacağını.
E hadi açsana ya. Aç aç.
Kim bu münasebetsiz? Gerçek bir münasebetsiz.
Vay be Melek Hanım, vay be. Demek bizim Kadir'in yediği herzelerden haberin olsun istemiyorsun. Ama öğrenmek isteyen birisi var mutlaka.
Efendim Fevzi.
Sitare Hanım iyi akşamlar. Sitare Hanım burada her şey zıvanadan çıktı. Artık kontrol altına alınamaz durumda.
Ne oldu, Melek mi geldi yoksa?
Yok yok hayır canım. Melek gelmedi. Şimdi sofrada bizim Zeynep Müjgan'ın buraya geldiğini söylemiş. Tabii Türkan'la babası da uyandılar işi. Bizim Kadir'i sıkıştırdılar. Ben elimden geleni yaptım tabii ki yani ama... Yani Meleği de aradım. Çıkmıyor telefona.
Of! Kadir her şey dökülmedi değil mi?
Oo, döküldü ne demek? Saçıldı, saçıldı. Nasıl açıldı bilemezsiniz yahu. Vallahi bizimkiler nereye saldıracaklarını şaşırmış durumdalar şu anda.
Zeynep, her şey çözülür, her şey hallolur. Zeynep'in haberi yok değil mi?
Vallahi bizim Türkan Zeynep'in bu işi öğrenmesine asla izin vermez. Ölür de yine vermez. Ama bizim Türkan'ın Meleğe neler yapacağını düşünmek bile istemiyorum.
Durmaz değil mi? Canını okur Meleğin tabii.
Tabii yani herhalde.
Peki ben haber vereceğim sana.
Sitare Hanım, Sitare Hanım. Bir şey söylemek istiyorum da.
Nedir?
Hani biz konuşmamızda demiştik ya, hani ben gizli gizli herkesi böyle idare edeceğim demiştik ya hani. Tabii bunun bir bedeli var, onu söylemek istedim tekrar.
Tamam tamam. Unutmayacağım avantanı, merak etme.
Ulan Fevzi, yapıyorsun bu sporu. Ulan bu yaştan sonra var ya sultanlar gibi yaşayacaksın be. Ulan.
Ne sultanlığı bu ya? Harem mi kuruyorsun sen Fevzi? Neyin sultanlığı bu?
Anne, neyin var?
Neyim yok ki? Ha? Dört bir yanım sarılmış benim ya. Dört bir yanım sarılmış. Ben kime ne diyeceğimi şaşırdım artık. Ne diyeceğimi şaşırdım. Ben ne yaptım bunu hak edecek? Ben ne yaptım ya? Ne yaptım ya? Ay Allah'ım ah Fevzi ah. Bu nereden çıktı şimdi ya?